Herkese selam. Kamerayı elime alıp antrenmanlarla alakalı, hayatımla alakalı güncelleme yapmayalı çok uzun zaman geçti. Tatili vlogladım aslında. Orada kamerayı elime aldım, bir şeyler çektim vesaire ama orada güncellenecek bir şey yoktu zaten. Sadece neler yapıyorum, neler ediyorum göstermek istedim. Şu an tatilden bir önceki vlogu editliyorum. Aklımda zaten antrenmanlarla alakalı bir güncelleme, hayatımla alakalı bir güncelleme yapmak. Antrenman eşittir hayatım zaten, o yüzden. Bunlarla alakalı güncelleme yapmak için kamerayı elime almayı uzun zamandır düşünüyordum. Vlogu editlerken de şunu düşündüm. Yarın mı başlatsam acaba yoksa şu an mı başlasam falan diye. Aslında bugün sabah çekmeyi düşünüyordum. Bugünkü antrenmanımı da vloglayacaktım. Efsane de bir antrenman oldu bu arada. Keşke çekseydim ama haftaya da çekebilirim. Haftaya da güzel bir antrenman olabilir. Yani bilmiyorum. Bugün ama planlanmış, aklımda hiçbir şey yoktu. Ona rağmen sabah uyandığımda bir anda bir deadlift kilosunu değiştirmek istedim. Normalde geçen haftanın kilosuyla yapacaktım ama sonra bir anda dedim ki yani teknik olarak şu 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 kilonun gelmesi, şu tekrarda gelmesi gerekiyor ve bence yapmalıyım. İyi ki kendimi dinlemişim. Yaptım, denedim, oldu da. Ee, bu haftaki bugünkü P R'ım yüz otuz deadlift bu arada. Deadlift'ten bahsediyorum. yüz otuz kilo ile üç tekrar. Geçen hafta yüz yirmi beş ile üç tekrar almıştım. Bundan üç ay önce zaten bir yüz otuz tekrarım vardı tek. O da form falan çok kötüydü. Yani sırf çekmiş olmak için çekmiştim neredeyse. Çünkü kapanmanın hemen önceki günüydü. Son antrenmanımızdı. Çekmek istemiştim yani onu. O yüzden çekmiştim. Hem formumla birlikte hem de tekrar sayısını da arttırarak koyduğum için üstüne o kadar mutlu hissediyorum ki anlatamam. Yani zaten anlatamam diyorum da <laughs> vücudum zaten anlattı bunu, ağladım sevinçten falan. Ya planlanmış olsaydı belki de bu kadar fazla bir tepki göstermezdi vücudum hani bu başarıya karşı. Benim için başarı bu arada. Ama planlanmamış bir şey olduğu için ve bir anda gerçekleştiği, gerçekleştiği için ve yapabildiğimi gördüğüm için anlık fazla tepki verdim. Ama yapacak bir şey yok. Benim için kötü de bir tepki değil bu arada. Yani vücudum öyle tepki verdi. Her neyse, onun haricinde yarınki antrenmanımı çekmek istiyorum. Bugünkü antrenmanı çekmememin sebebi de bir anda fikir değiştirdiğim için fazla odaklanmam gerekiyordu. Bu yüzden de dedim ki çekme bugün video. Bırak sadece antrenmanına odaklan falan. Hatta yani sete girerken, top sete girerken şey yaptım. Telefonu uçak moduna falan aldım. Yani biri miri arar bir şey olur. Onun haricinde bench'e gelelim. Geçen hafta bench'te elli iki buçukla dört tekrar attım. P R benim için.
Yarınki antrenmanım da bench yine. Onda da bir P R hedefliyorum. Zaten elli iki buçukla dördü yaptıktan sonra şunu söyledim. Haftaya elli beş. Kesinlikle haftaya elli beş. Niye elli beşe dört dedim? Çünkü elli iki buçukla dört gerçekten istediğim gibi kalktı. İstediğim rahatlıktaydı ve aşırı hoşuma gitti yani kalkışı, yaptığım şekil. Bu yüzden de yarın elli beş çarpı dört denemek istiyorum. Deneyeceğim. Kaldıracağım. Kaldıracağımdan eminim. Her neyse, kaldıramazsam burayı keserim. <laughs> Onun haricinde dün, dündü değil mi? O kadar fazla karıştı ki. Dün overhead press'le kırk kiloyla iki P R'ımı aldım. Geçen hafta iki kez denedim. İkisinde de kitleyemedim. Yarım kalmıştı. Onu da aldım. Bunların hepsinin görüntüsünü koyacağım. Hepsini izleyebilirsiniz. Çünkü YouTube kanalımı ayrıyetten bir güncellemek istiyorum. Yani çok fazla şey oldu. Bu arada hiç böyle şeyler planlamıyordum ama dediğim gibi çok fazla şey oldu. Ve uzun zamandır yapmak istediğim bir şey olan boksa başladım. Çünkü bir dövüş sanatı en azından bir tanesini öğrenmek istiyordum. Ee, Çince mütercim tercümanlık okuduğum için Wushu öğrenmek istiyordum. Ama yakınımda boks vardı. Yani yumruk atmak, bir yerlere vurmak falan her zaman hoşuma gitti. Niye bilmiyorum. <laughs> Sinirimi, stresimi atmak için ağırlık artık kesmiyor. O noktaya geldim. O yüzden bir de ağırlık antrenmanlarımın üstüne iki gün boks ekledim. Kardiyo olarak da boks yapıyorum artık. Alakalı görüntüleri de sizinle paylaşırım. Ee, henüz daha yeni başladığım için tabii ki de hiçbir şeyim yok. Yani ben şöyle yapıyorum, ben böyle yapıyorum falan diye. Sadece görüntüleri paylaşmak istiyorum. Ee, zaten siz de beni işte Hilal abla şöyle yapsam daha iyi olur, böyle yapsam daha iyi olur, bu konuda şöyle şöyle falan diye eleştirmezseniz çok sevinirim. Çünkü mantıken yeni başladım. Yeni başladığım için de bir şeyi düzgün yapamamam, yani profesyonel yapamıyor olmam çok normal. Her konu için geçerli bu. Yeni fitness'a ya da lifting'e yeni başlayan insanlar için de formunuz yanlış olsa, formunuz ufak tefek hatalarınız olsa bunlar eleştirilebilecek şeyler değil. Çünkü yeni başlamışsınız. Bu olabilen bir şey yani. Olmak zorunda olan bir şey. Hiç kimse anasının karnından bir şeyleri bilerek doğmuyor maalesef. Her zaman hata yapacağız. Her zaman hata yaptıktan sonra öğreneceğiz ve daha iyisini yapacağız. Bu böyle olmak zorunda. O yüzden dediğim gibi görüntüleri paylaşacağım ama lütfen işte şöyle yap, böyle yap, işte şu yanlış, bu yanlış, bilmem ne falan diye eleştirmeyin. Kişisel olarak bunu istemiyorum. Bugün şu an, burada, şu anda <laughs> updatelemek istedim. Unuttuğum ya da başka bir şey olursa bunların hepsini e, hatırladıkça zaten kamerayı açar söylerim. Günün geri kalanını çekeceğim size. Şu an ikinci kahvemi içiyorum ve Dizimde buz var. Öyle bir antrenmandı. Yani normalde bacaklarım falan ağrır. Okey, sıkıntı yok ama şu an <laughs> antrenmandan sonra dizlerim ağrıdı. Yani çok kötüydü. Elimden geldiğince dinlendirmeye çalışıyorum. İyice uyuyacağım. Güzelce dinlendireceğim. Güzelce besleneceğim. Zaten evdeyim. Ayağa kalkmayı düşünmüyorum asla. <laughs> Edit yapacağım. Kitap okumayı planlıyorum biraz. YouTube'a geri dönmek istiyorum artık. Onun haricinde de dediğim gibi bugünü çekeceğim. Şu an zaten saat altı buçuk. Gün neredeyse bitti. En son bir öğünüm var yemem gereken. Onun haricinde de yarın sabahtan başlarım vloga. Bu iki günü birleştireceğim. Sadece ön bir konuşma yaptığım bir video olsun istedim. Onu da yarına bırakmamak aslında mantıklı bir fikir oldu. Şimdi ben buraya görüntüleri koyayım. Ne yaptım, ne yapamadım, neler oldu, neler bitti, antrenmanda neler yaptım. Burada olmadığım, YouTube'da olmadığım süreç içerisinde, tatilden sonraki haftalarımda. Bu arada tatilden sonraki haftam gerçekten çok kötü geçti antrenman olarak. Bir buçuk hafta falan. Ama şu an iyiyim. Şu an kendimde hissediyorum. O yüzden let's go. Durmak yok. Yarın sabah bağlanmadan, yarın sabah geçmeden önce bütün görüntüleri, bütün P R'ları, bütün her şeyi koyacağım buraya. Oradan izleyebilirsiniz. Ben de o sırada edite geçiyorum. Bu arada ufacık bir şey söylemeyi unuttum.
Benim için çok büyük bir şey, ufacık değil. Koçum biliyorsunuz ki Fırat Balkaya kendileri. Bugünkü tekniğimi, bugünkü kilomu vesaire, yani şöyle gerçekten tahtaya vuracağım. Beğendi. Deadlift üzerinde zaten uzun zamandır çalışıyoruz beraber onunla tekniği oturtmak için. Kilo bir tık arkadaydı bayağıdır. Ben özellikle her videoda yakınlaştıra yakınlaştıra tekniğime odaklandım. Yani bayağı bir sürdü açıkçası ama enjoy the process muhabbeti vardı bende. Yani sadece gerçekten yaparken zevk aldım. O yüzden de bana hiç zor gelmedi yaparken. Oturduğu için ve Fırat beğendiği için çok mutluyum. Yani sonuçta zaten koçum, söylediği şeyler, e, yaptığı eleştiriler yapıcı olarak benim için çok önemli. Aynı şekilde arkadaşlarımın da, yani sporcu arkadaşlarımdan bahsediyorum, İmran vesaire. Çünkü yani Türkiye'nin en güçlü çocuğu olarak biliniyor. Gerçekten çok önemli insanlar. Yaptıkları eleştiriler de bu yüzden aynı orantıda önemli benim için. Demem o ki bugünkü performansım ben tarafından, koçum tarafından ve beni <laughs> seven herkes tarafından beğenildi. Günaydın. Halime bakmak ister misiniz? <laughs> Tabii ki de bacaklarımı buzluyorum. Bir yandan saçımı fönlüyorum. Burada eşyalarımız. Kahveme devam ediyorum. Kahvaltı ettim. Kahvaltımı bitirdim ama kahvem henüz bitmedi. Zaten buzlu olduğu için çok hızlı tüketmemeye çalışıyorum. Bir yandan su içiyorum vesaire. Ondan sonra antrenmana gideceğim. Akşam düğün var. Dedim mi? Demedim galiba. Neyse, akşam düğün var. Ona hazırlık için saçımı fönlüyorum aslında. Normalde fönlemeyecektim. Toplayacak gidecektim yani sadece ama en azından e, gün içerisinde düzgün dursun biraz daha akşama kadar diye. Şimdi evde fönlüyorum. Bakmışsınız akşama direkt saçımı toplamışım. Hiç de yani fönlememe gerek bile yokmuş aslında ama ben fönledim sabah. Neyse, ne olur ne olmaz, ne yapacağım belli olmaz. Her şey hazırlıklı olmayı severim. Dün akşamdan zaten ne giyeceğimi e, ve saçım çok komik. Neyse. <laughs> Dün akşamdan zaten ne giyeceğimi, ondan sonra işte makyaj malzemelerimi vesaire falan toparladım, çantama koydum. Sadece antrenmana gideceğim. Ondan sonrasında zaten hazırlanırım. Selam, ben geldim. Saat Saat şu an daha yeni on olacak. Saat dokuz elli dokuz tam olarak. Ve bench'e ısınmaya başladım. Boş barla ısındım. Yavaş yavaş kilolarımı arttıracağım şimdi. Ah, yorgunum. Sabah dediğim gibi buzladım ayakları, bacakları, her yeri. Hala ağrıyor. Yaklaşık bir sekiz saat, on saat falan uyumam <laughs> gerekiyordu gerçekten ama öyle bir lüksüm maalesef her zaman olmuyor ve dün akşam gerçekten hiç uyuyamadım. O yüzden bayağı kötüyüm ama yapacak bir şey yok. Let's go. Ah. Bu arada elim çok acıyor. Niye acıdığını asla bilmiyorum. Bokstan dolayı mı yoksa benim bench'te çok sıkmamdan dolayı mı emin değilim. Ama şu kısım genel olarak ve açamıyorum. Şurası da biraz ağrıyor ama sol taraf daha fazla ağrıyor. Sebebini gerçekten bilmiyorum ama bir an önce iyileşmesi lazım. Böyle rastgele bir yer, bir yere değerken bile acıyor. Geçmezse doktora gideceğiz. Bir de sabahın o kadar erken saatinde geldim ki şu an bana spot olabilecek doğru düzgün kimse yok etrafta. Ne yapacağım bilmiyorum. P R. Ama <laughs> asla hedeflediğim P R değil. Gerçekten uykusuzluğum şu an çok etkiliyor sanırım. Normalde elli basmam gerekiyor ama biraz daha düşürsem mi diye düşünmüyor değilim. Çünkü istediğim gibi gerçekten çıkmadı. İstediğim hızda değildi. Geçen hafta çünkü elli beş ile dört çıkartabileceğimden çok da emindim. Ki hala da eminim. Sadece düzgün uyuyabilmiş olsaydım her şey güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Ya mutlu olmam gerekiyor şu an aslında ama memnun etmedi. O yüzden mutlu değilim yani çok fazla. Haftaya bir daha deneriz. Haftaya alırız. Teknik olarak dediğim gibi elli girmem gerekiyor dört çarpı dörtten ama bugün, e, programa uymayacağım ve tamamen Biraz alttan alacağım. Planım bu. Normalde yüzde on düşürüp devam etmem gerekiyordu ama zaten planda elli, elli beş çarpı dört vardı. Onun üçünü çıkardıysam demektir ki bu diğer setlerim de ağır gelecek. O yüzden mantıklı düşünürsek yüzde on değil bir tık daha azaltmam gerekiyor. yüzde on beş falan yapıp kırk beş yapacağım. dört çarpı dört yapacağım şimdi. Mutsuzum. Şimdi pin overhead yapacağım. Overhead squat diyecektim ya. Aman yarabbim. Şimdi pin overhead yapacağız. Onun haricinde şey de söylemek istiyorum. Biraz moralim bozuldu açıkçası. Çok emindim çünkü kendimden. Hala da eminim bu arada ama dediğim gibi kendi yapacağım ilerlemeyi biraz baltalamış oldum dün az uyuyarak. Ama biraz da benim elimde değildi çünkü gece tamamen yatamadım yani. O ne?
Ama azıcık yüzün gülsün ya. Ne bu surat böyle mahkemede ol.
Moralim bozuldu, ne yapayım? <laughs> Bugünkü antrenmanım demek değil ki ben istediğimi, hedeflediğimi yapamadım ve e, ilerleme kaydedemedim. Asla öyle bir şey yok. İlerleme her an, her şekilde kaydediyorum. Bu uykusuzlukla gelip onu o şekilde çıkarmam ve antrenmanıma hala devam ediyor olmam en büyük zaten ilerleme benim için. Her zaman zaten gelmek istemediğinizde ya da yapmak istemediğinizde en büyük ilerlemeyi kaydediyorsunuz bence. Kaydediyoruz hatta. Onu da söylemek istedim. Bunu videoyu editlerken dinleyip kendime ders çıkarırım inşallah. <laughs> Çünkü gereksiz moralim bozuldu. Her şey on kat ağır. Bugün her şey on kat ağır. Uyumanın önemi. Çok ağrıyor. Elimi kullanamamaya başlayacağım. Çok az kaldı. Şurası felç. Gerçekten burası felç. Tutamıyorum. Ne bench, ne overhead.
Ama gene de ağırlıklarımızı kaldırıyorsun.
Kaldırıyoruz ama ağlaya ağlaya. <laughs> Şimdi bunu indir, tekrardan yap. Kendini mi çekiyorsun? Kendini çekiyormuşsun gibime geliyor.
Ay ben öldüm. Ağlayanım yok ya. Gerçekten öldüm ve ağlayanım yok. Sol dizim o kadar çok ağrıyor ki. Saçım berbat. Yıkamayı bekliyorum bu akşam için. Şapka taktım. Asla da çıkarmayacağım. Çünkü <laughs> çıkaramam yani. Bir tek antrenmanda şimdi çıkarırım herhalde. Ekranım da çok kötü. Kahvaltıdan sonra kahve içtim, bilmem ne yaptım falan filan. Bir soda aldım çünkü midem berbat. Her şey berbat. Artık dinlenmek istiyorum. Bağıracağım artık ya. Böyle çığlık atacağım ha diye. Neyse bugün boks antrenmanımı da size çekeyim. Görmüş olursunuz.